Bismillah, elhamdülillah ve şükrilillah. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Ey alemlerin Rabbi, kendisine Kur'an indirdiğin, alemlere rahmet olarak gönderdiğin zata, mübarek ailesine ve ashabına hem seni hem onu razı edecek ve onunla bizden razı olacağın bir salat ve selam eyle. Ya Rabbi, bu ana gelinceye kadar benim elimden, dilimden, gözümden, kulağımdan, ayağımdan bilerek veya bilmeyerek meydana gelen bütün günah ve hatalarıma karşı tevbe ettim, pişman oldum. Küfür, şirk, isyan, günah, kusur, her ne türlü hal vaki olduysa cümlesine tevbe ettim. Pişmanlık duydum. Sen tevbemi kabul eyle. Nefsime uyup şeytana tabi olup da aynı günah ve kusurları bir daha tekrar etmeme imkan verme. Ya Rabbi, bir daha iman ve ikrar ediyorum ki peygamberlerin evveli Hazreti Adem aleyhisselam, ahiri ise Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, bu iki arasında ne kadar peygamber gelip geçtiyse bunların cümlesine inandım, iman ettim. Hepsi haktır, gerçektir. Bütün peygamberlere, onlara gönderilmiş olan ilahi kitaplara ve içindeki emirlere şeksiz şüphesiz iman ettim. Dilimle ikrar, kalbimle tasdik ediyorum ve yine ima ve ikrar ediyorum ki en son kitap Kur'an-ı Azimuşşan ve en son peygamber de Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Allah'ım, Kur'an hakkı için ve üzerine Kur'an indirilen zatın Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin hakkı için kalplerimizi Kur'an nuruyla nurlandır. Kur'an'ı bizim için her türlü hastalığa şifa, hayatımızda ve ölümden sonra bize dost eyle. Onu bize dünyada arkadaş, kabirde yoldaş, kıyamette şefaatçi, sırat köprüsünde nur, cehennem ateşine karşı koruyucu örtü ve perde, cennete götüren dost, bütün hayırlı işleri gösteren rehber ve önder kıl. Sen bu duamızı fazl-ı keremin, cömertlik, ihsan ve rahmetinle kabul buyur, bizleri bağışla ya Rabbi. Senin kerem ve rahmetinden öte kerem ve rahmet yoktur. Herkesten daha kerim ve daha rahim ancak sensin. Allah'ım, dile getirdiğimiz ve getiremediğimiz her türlü hamd ve sena ancak sana mahsustur. Bana dua edin, duanızı kabul edeyim buyurdun. Bizleri Kur'an'ın hidayetiyle yola getir. Onun faziletiyle derecelerimizi yükselt. Ey bağışlaması ve ihsanı sonsuz olan Allah'ım, ayıplarımızı ört, kalplerimizi pak eyle. Hastalarımıza şifa, dertlerimize deva, borçlarımızı ödeme imkanı ver. Din ve dünya işlerimizi ıslah eyle.
Biz her işimizde, her şeyde seni kast ederiz. Yalnız seni isteriz. Bütün istediğimizde senin bizden razı olmandır. Bizi sevgili kullarından eyle Allah'ım. Bütün işlerimizin sonunu hayır eyle. Dünyada rezil olmaktan, ahirette azabından muhafaza eyle. Cümlemizin kalbine İslam nurunu, Kur'an hidayetini ver. Cümlemizi İslam'a bağla. Bizlerin Müslüman olarak canımızı al. Bizleri dünya ve ahiret mutluluğuna erdir. Dünyada mekansız, ahirette imansız bırakma ya Rabbi. Allah'ım Rahman isminle dünyadaki sıkıntılarımızı gider. Rahim isminle ahirette yardımcımız ol. Gaffar isminle günahlarımızı bağışla. Tevvab isminle tevbelerimizi kabul eyle. Afuv isminle bizlere af ve mağfiret eyle. Rezzak isminle maddi ve manevi rızkımıza bereket ihsan eyle. Fettah isminle hakkımızda hayırlı kapılar aç. Halim isminle ahlakımızı güzelleştir. Şafi isminle maddi ve manevi hastalıklarımıza şifa ver. Vedud isminle senin sevgini ve senin sevgine ulaşacak amelleri nasip eyle. Hafız isminle nefsin ve şeytanın şerrinden ve yarattığın mahlukatın şerrinden bizleri muhafaza eyle. Mümit isminle bu dünyadan iman ve şehadetle ayrılmayı nasip eyle. Mucib isminle dualarımızı kabul eyle. Şüphesiz ki senin eşin benzerin ortağın yoktur. En güzel isimler ve sıfatlar sana aittir. Sen kendini nasıl övdüysen, bütün peygamberlerin seni nasıl övdülerse biz de aynı övgülerle senin şanını yüceltiyoruz. Sen bir ve teksin. Sen bütün noksan sıfatlardan münezzehsin. Ey Rabbim, benim ilmimi arttır, irfanımı, izanımı arttır, fikrimi, zikrimi, şükrümü arttır, imanımı arttır, ibadet ve itaatimi arttır. Arttır da Allah'ım sana tam ve kamil bir imanla bağlanayım. Razı olduğun şekilde kulluk edeyim, dua ve ibadette bulunayım, verdiklerine razı olup onlarla mutlu olayım. İstediğim halde hikmetin gereği vermediklerinden dolayı içimde zatına karşı kırgınlık hissedip Rabbim beni terk etti diye nankörlük etmeye kalkışmayayım. Sana muti bir kul olup isyan etmekten haya edeyim. Sürekli tevbe eden ve günahlardan kaçınan içi dışı temiz, takva ehli iyi bir kul olmaya gayret edeyim. Bana ihsan ettiklerini hoyratça ve bencilce yiyip tüketmek yerine ona muhtaç olanlarla paylaşayım.
Şükrümü ve kanaatimi arttır da kimsenin elinde olana tamah etmeden elimdekilerle yetinmesini bileyim. Bileyim de şükredenlere devam ettirip arttırdığın lütuf ve ihsanlarının devama vesile olsun. Allah'ım bana güzel ahlaklı olmayı lütfeyle. Ahlaki güzellikleri sevip benimsemeyi ve güzel bir kul olarak ölmeyi lütfeyle. Beni salih kullarına yar eyle ve iki cihanda mesut ve bahtiyar eyle. Şüphesiz ki sen işiten ve duyansın. En güzel salat ve selam ile alemlere rahmet olan peygamberini, onun temiz pak ailesini ve yıldızlar gibi olan ashabını tazim ediyorum. Amin.